Öncelikle ben e, dönen ekibimize emeklerinden dolayı park bahçelerine giden arkadaşlarımıza hepsine sonsuz teşekkür ediyorum. Her saat, her gün olayları takip ederek eksikleri varsa onları ilgili koordinasyon kurumlarıyla görüşerek giderdik. Ee, biz bu işe şeyden Aydıncık'tan, Yeşilovacık'ta başladık, Boğsak'ta başladık ve Muğla, Manavgat'ta bu işi bitirdik. Gerçekten Mersin Büyükşehir olarak biz bütün bu alanlarda alnımızın akıyla çıktık. Bir daha böyle bir yangının yaşanmamasını diliyoruz. Ee, bize bu verilen destek, halkın verdiği bu destekten dolayı da, kamuoyunun, basının verdiği destekten dolayı da çok teşekkür ediyorum. İnşallah böyle bir felaketi bir daha yaşamayız arkadaşlar. Hepsinin alnından öpüyorum. Ee, harika, bunlar işte itfaiyenin kahramanları, bunlar belediyenin kahramanları. Biz onlarla her zaman gurur duyuyoruz. Size de teşekkür ediyorum.
Mücadele çok zorlu bir mücadeleydi. Emek isteyen bir mücadeleydi. Herkes gönüllüydü zaten bu işe. Yani elimizden geldiği kadar e, koordinasyonun verdiği talimatlar doğrultusunda her noktaya aynı şekilde mücadele ettik. İlk öncelikle biz yani yangını e, bitirmenin mutluluğu yaşandı bizde. Ya bizim için yuva her yer yuvadır. Şimdi e, Muğla'daki bir ağaç da bizim için aynıdır. Mersin'deki bir ağaç da aynıdır. Yani orada yanan da ciğerimizi yakar, burada yanan da ciğerimizi. Bizim amacımız bir ağaç kurtarmaktı. Yani bunda eğer bir katkımız olduysa tüm ekibim olarak mutlu olduk. Yani elimizin yani gerekirse günde iki saat uykuyla kaldık, bir saat uykuyla kaldık. Müdahale ettik. Birçok şey gördük tabii. Yani mesela biz orada yangının içindeyken bile ev yangına müdahale ettik. Yani yol kesildi, içeri giriş yasaklandı. Ona rağmen evde yaşayan iki kişinin olduğu söylendi. Evin yandığı söylendi. Biz ona rağmen gittik, o evden o iki kişiyi çıkarttık. Yani bizim öncelikli görevimiz can kurtarmak.
Ormana biz takviye gittik. Ha, elimizden geldiği kadar ormana da müdahale ettik. Ama öncelikli görevlerimizi başta tuttuk.
Yangınlar başladığı andan itibaren önce Aydıncık, ardından Manavgat, ardından Muğla'ya yangın ekiplerine yardıma gittik. Oradaki halka yardıma gittik. Yani aslına bakarsanız resmin büyüğüne baktığımızda e, felaketin, acının resmi çok büyük ama biz elimizden geleni yaptık. Can kaybımız var. Yani hayvanların can kaybı var, mal kaybı var. Her şeyden önemlisi Türkiye'nin ekolojik dengesinin kaybı var. Ama tüm Türkiye şunu gördü, televizyonlardan da izledi, gördü. Birincisi Türk halkı böyle zor durumlarda çok çabuk bir araya gelebiliyor. Bir diğer konu, ikincisi, bu işlere, bu gibi afet durumlarına en hazır kurum itfaiye kurumu. Yani yirmi dört yedi esasına çalıştığımızdan dolayı bu gibi olaylara en çabuk, hızlı giden, Türkiye'nin neresinde olursa olsun en çabuk, en hızlı, en kalabalık şekilde giden bizim kurumumuz ve bu yüzden oraya gelen, orada olan, yani Tekirdağ'dan Hakkari'ye kadar, Artvin'den aşağıdaki Muğla'ya, Muğla'ya kadar tüm itfaiye ekiplerine de gönülden teşekkür ediyorum. Halk mükemmeldi. İnanamayacaksınız belki ama çocuk emziğinden tutun da kaynakçı eldivenine kadar ne buldularsa göndermişler. Buzluklarındaki yiyecekleri paketleyip göndermişler. Yani insanlar elinden gelen her şeyi yapmışlar. Hatta yemek yediğimiz yerde hesabımızı ödeyen bile oldu. Türk halkına gerçi, gerçekten yani bu konuda Türk halkının önüne kimse geçemez. Ekolojik denge çok büyük zarar gördü. Bunun yanında canlılar, hayvanlar öldüler. Elimizden geldiğince hani biz onların yaralı olanlarını böyle ya da bulduklarımızı <clears throat> kurtarmaya çalıştık. İki tane kaplumbağa bulduk. Onları birini güvenli bölgeye götürdük, birini de oradaki halka verdik. Ee, aslında anlatmak da istemiyorum ama ben yokken ekibim yangının ortasında mahsur kaldı. on dört tane orman arabası, bizim arabamız, gazeteciler ve sivil toplum kuruluşundan olan bir araç, toplam elli kişilik bir grup Zindan Deresi'nde mahsur kaldılar ve helikopterler sayesinde kurtuldular. Yani helikopterler de olmasa belki o kadar can, o kadar e, araçlar falan hepsi yanabilirdi.
Muğla halkı çok dua ediyor bizim için. Mersin için, büyükşehir için. Çok çok da selamları var herkese Mersin hakkına. Özellikle Vahap Seçer'e ve müdürlerimize. Yani Allah bir daha karşılaştırmasın, yaşatmasın böyle bir olayı. Koordinasyonumuz çok güzeldi. Halk sürekli bizi yanımızda durdu. Oradaki halk, Muğla halkı. Mersin'de çok destek verdi.